Burada herkesin ailesi var. Benim de iki tane ablam var, benim de bir tane annem var. Ona bir kere soruyorum. Madem affedersiniz çok iyi bir kızsın, tanımadığın bir erkeğin evine niye geliyorsun?
Yani bu kadar leş, bu kadar çirkin.
Hayır, tanışmaya, Düğün için diyorum
Siz nasıl bir erkeksiniz? Biz biraz önce buradan neyi bahsettik ya?
Hayır, düğün için tanımadığı bir erkeğe diyorum. Neden hani her şeyi göz alıp da birisine gidiyor?
Hangi mantıkla bunu söylüyorsunuz ya?
Ablacığım ama ben hayır.
Çıkar mısınız dışarı? Terbiyesiz.
Kendi kararı değil işte, onu diyorum. Söyle kimler var bu işin içerisinde?
Benim kendi hür iradem.
Kimdir?
Evlenirken kimseye sormadım.
Bu Sarı Emrah kimdir söyler misin?
Ayrılırken de kimseye sormuyorum.
Söyler misin bu Sarı Emrah kimdir?
Kesinlikle yanlış.
Mahmut Sarı kimdir söyler misin?
Al sesi abi. Bizim odaya kadar gider misin abi? Hadi. Alın mikrofonu arkadaşlar. Alın telefondaki kadını da. Arkadaşlar mikrofonu da alın.
Bir de Uğur Bey zayıftı ya. Allah Allah. Bana bilmiyorum.
Başka Yasemin mi?
Şu kamera şakası değil yani, değil mi?
Sen hangi Yasemin dedin? Diğer Yasemin mi?
Yok yani ben uyku sersemiydim acaba karıştırdım yani bilmiyorum bana.
İzzet'ciğim şöyle yapalım. Bu konuşmayı böyle yapmak istemiyorum çünkü. Lütfen dışarıya çık.
Farklı bir Bir konuş bakalım arkadaşlarla.
Arkadaşlarımız hangi Yasemin olduğunu anlat. Öyle bir şey yok. Zayıf mayıf. Terbiyesizlik yapmayacaksın.
Bir dakika, bana hak verin, bir dakika.
Benim zaten hayatım öyle bir acı geçmiş ki.
Bak, Bana hak verin. 3 gün boyunca karakollardan gelmedi.
Ama döven birine hak vermeyiz biz.
Bak.
Peki şey yok.
Bir dakika, hak Bak.
Yok.
Muammer abi şöyle alalım seni. Alalım
Lütfen, Allah aşkına
Arkadaşlar birkaç soru sormak istiyor da sana.
Biraz sen.
Onu bir konuş sen orada arkadaşlarla.
Ayşe'cim biraz otur.
Otur sen Ayşe.
Otur. Çünkü şey evet.
Ya ben
hocayı alırım giderim diyorsun.
Aynen.
Güle güle o zaman.
Çok teşekkür ediyorum.
Ay, hemen güle güle.
Müsaade istiyorum.
Hiç böyle bir şey yok. Hoca niye gidiyor anlamadım siz de.
Sağ olun, var olun.
Peki buyurun efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben böyle bir şey görmedim. O zaman
Ya benim kararım bu yani.
Dikkat edin diyorum size.
Ben Sinoplu da istemiyorum. Şimdi Kürt de istemiyorum yani. Ben
Allah Allah. Sen bir git Allah aşkına. Benim hadi. Allah Allah. Ay siz de.
İkincisini bu gelen talibim. İkincisini istemiyorum. Paravanı da açtırmayacağım.
Ne? Gelse de paravanı açtırmayacak mısın?
Evet.
O zaman ben bu karşılaştırmayı yapmıyorum. Tamam alalım seni buyurun. Beyefendiye de söyleyin benim kusuruma bakmasın.
Yani hem
Miyiz?
Baştan.
Baştan alabilir miyiz parçayı?
Alalım, ne yapacaksınız?
Efendim bir şarkı ancak bu kadar katledilebilirdi. Düzgün çalarlarsa devamını.
Hayır efendim, hiç kimse sizin emrinizde değil.
Ya, iyice batıyorsun, konuşma kardeşim.
Niçin baştan alsınlar, orkestramız en güzel şarkıları çalıyor. Bu olmadı.
Tamam.
Bu olmadı.
Tamam, kusuruma bakmayın.
Rica ederim. Ben elimi de vermiyorum. Bu olmadı.
Evet. Evet buyurun.
Bak hiç evlenmemiş yani 0 kilometre, daha ne istiyorsun?
Ay ama çok güzel espri yaptınız Mehmet Bey yani. Tebrik ederim.
Ben sizden yorum istemiyorum lütfen Mehmet Bey.
Çok ayıp ya.
Peki buyurun Işıl'cığım.
Çok ayıp. Lütfen özür diler misiniz Mehmet Bey?
Yani gerçekten var ya, vallahi var ya yani. Gerçekten.
Ay Mehmet Bey vallahi kırdığınız, devirdiğiniz çamlar kaç oldu yani. Çok ayıp. Çok sinirlendim ha.
Songül Hanım, Songül Hanım yorum yapabilir miyim?
Evet buyurun.
Mehmet Bey size bir çay içirsin arkadaşlarım, olur mu arkada?
Ahmet Bey.
Buyurun alkışlarla buyurun.
Biz de nereye bakacağımızı bilelim, kimi arayacağımızı bilelim. Böyle olmaz senin anlattığın gibi.
Tabii. Bir takım şeyleri gizlersen, 3 gün sonra keşke söyleseydim dersen kıymeti kalmaz. Allah korusun üzüntülü bir sonuçla karşılaşabiliriz. Onun için Müge Hanım'a dediğim gibi reklam arası her şeyi anlat.
Yayında anlatmak istemediğin ne varsa sen istiyorsan hatta şimdi bir çık bir Gülten Hanım'ı bir alın. Kebriyeciğim yani bu böyle olmaz yani. Ben kendi bilmediğim bir şeyi zaten kendi bana anlatılmayan bir şeyi nasıl arayayım ki?
Doğru canım.
Yapılacak bir şey yok.
Menekşe çocuğuna para gönderiyor mu Tuncay? Para gönderiyor mu?
Yok göndermedim.
Hiçbir şey koç gelmiyor. Hep kaynatan boşta alıyor.
Yok göndermiyorum diyorsun öyle mi?
Evet, göndermiyorum.
Niye göndermiyorsun çocuğuna para?
Ya ben istemiyorum, tamam çocuğuma ben her şekilde bakarım. Bıraksınlar çocuğumu, çıksın gitsin evden. Ben bunu babama da söyledim, kendilerine de söyledim. Ben istemiyorum.
Tuncay, Güzel kardeşim bu çocuğu yapmışsın. Kaç yaşında çocuk?
Bir yaşında.
Bir yaşında 5 kuruş para göndermiyorsun öyle mi?
Evet göndermiyorum.
Arkadaşlar Tuncay'ı biraz dışarı alsanıza rica edeceğim. Ben bir kadınla konuşacağım. Buyur kardeşim bir zaman çıkar mısın? Buyur. Buyur.
Yalçın abi.
Menekşe kızım bak sana bir şey diyebilir miyim ben?
Evet.
Menekşe beni duyuyor musun?
Evet duyuyorum.
Avukatını ben bulayım.
Seni en önemli derneklerden birkaç tanesine göndereyim. Allah rızası için Türk kadını böyle boynunu büküp de iyi al çocuğunu ne yapıyorsun yap deme ya. En az kocan kadar sen de hak sahibisin ya.
Onu imanın nuruyla tanır diyor. Yoksa tanıyamazsınız Mehdi çıktığını diyor. Mehdi kendisi dahi kendisini bilmez diyor Bediüzzaman. İsa Mesih de diyor mukarreb ve havası diyor.
O zaman siz kendinizi bilmiyorsunuz.
Onu imanın nuruyla tanır.
Adnan Bey, siz kendinizi bilmiyorsunuz öyle mi?
Efendim?
Siz kendinizi bilmiyorsunuz. Çünkü siz deminden beri kendinizi anlatıyorsunuz.
Ya ben Allah'ın gariban bir kuluyum. Ben öyle bir özelliğim yok. Zavallı bir insanım. Ben herhangi bir insanım.
Peki sizin iddianıza göre bu gelecek, estağfurullah, bu gelecek kişi kendi topluluğunda bacılar, motorlar, cariyeler diye bir ayrım yapıyor mu?
Bilgisini artırmaya çalışan cahil bir insanım ben. Ben hoca dahi değilim. Efendim?
Siz hiç böyle bir ayrım yaptınız mı? Sizin camianızda hayır, ben bir şey demedim.
Saygısızlık yapma. Saygısızlık yapma. Ağzını topla, terbiyeli konuş.
Ben bir şey demedim.
Terbiyeni takın.
Ben sizin böyle bir şey yaptığınızı söylemedim.
Sen o işleri sen en iyisini sen bilirsin.
Hayır, ben böyle bir şey söylemedim. Ben bir şey böyle söylemedim.
Sen kendin bilirsin. Sen kendine sor onu.
Bunların, hayır, bunların
Bırak bana böyle münasebetsiz sorular sorma. Kendini de kurnaz zannetme.
bunlar daha evvel soruldu. Bunlar yalan mı bunlar?
Saygısızlığı bırak.
Bunları söyleyin. Bir şey söylemedim ben. Yalan mı bunlar?
Bırak saygısızlığı.
Onu söyleyin.
Ben Müslümanlarla muhatap oluyorum. Nur gibi Müslümanlarla. Motorlarla muhatap olanın resimlerini gördük biz <laughs> gazetelerde. <laughs> Her yerde yayınlandı.
Yalan. O zaman şu mudur?
Herkes gördü.
O zaman Adnan Bey.
Motorlarla muhatap olanın kim olduğunu biz biliyoruz.
Adnan Bey bakın ben herhangi bir şekilde size herhangi bir şey söylemiyorum.
Evet.
Herhangi bir şeyde bulunmuyorum. Ben sadece soruyorum.
Ya kurnazlık yapma şimdi mübarek, ben seni bilirim.
Burada bir size demin bakın.
Şimdi uyanıklık yapma.
Uyanıklık falan yapmıyorum.
Ben o ayakları yemem. Bunları bana bırak.
28 Şubat darbesinde size yapılanları da söyledik ama başka bir şey varsa bunları da söyleriz.
Sen dürüst ol benden, çok samimi ol.
Siz orada fazla şey oldunuz galiba. Ben ne varsa söylerim. Sizle ilgili bir şey varsa siz söylersiniz, yok dersiniz.
Ya kardeşim o adamlar, onu bize onu söyleyen adamlar, o tip adamlar zaten kendince benim nur gibi Müslümanlara her türlü iftira hakaretler ederler ahir zamanda.
Benim bir şey dediğim yok.
Onlar önemli değil. Onu diyenler kendilerinde arasınlar onları. Yani onlar zaten o tip adamlar. Adama sormuşlar kişiyi nasıl bilirsin? Kendim gibi bilirim demiş. Adamda başka bir şey çıkmaz ki.
Peki bu Kızıl İmamlar Adnan Oktar
O tip dünyanın adamı onlar. Kimi mafya, kimi derin devlet, kimi bilmem ne. Nerenin imamı, nerenin hocası?
peki
Biz hepimiz kardeşiz. Bizde imam mimam öyle bir şey yok.
hayır, Kızıl İmamlar olayı nedir?
Öyle ne alakası var?
Bu 1990 yılında sizden ayrılan bir ekip vardı. Sonra hatta sizin bir arkadaşınız da öldürüldü. Çok acı şeyler yaşandı.
Ya boş ver öyle işleri Allah aşkına Rasim hocam. Sen hayati konulara girelim. Sen boş ver kızım.
Ama onları konuşmayacak mıyız ya?
Garibanın teki adam çekmiş gitmiş.
Öyle şey olur mu? O zaman siz bunu Kanal 9'da propaganda yapmaya devam edin.
Yani bizi ne ilgilenir?
Bakın Adnan Oktar, sizin 28 Şubat'ta gördüğünüz işkencelerin hesabında ben burada soruyorum. Siz o kanalda sabah akşam da konuşsanız işkencelerle ilgili bir şey olmaz.
Ya sormadın Rasim, hiç alaka ilgilenmedim bile.
Bakın arkadaşlarınız geldi, onlara yapılanı da söyledik.
Adam orada adam ölmüş şeyde, emniyette adam ölmüş.
Siz hiç iyi bir... Ya sizin Mehdi
Emniyette adam ölmüş, süper lakayt dinledin sen.
olduğunuza bu millet inanmaz.
Adam diyor ki ya mahkeme güçlü diyor.
Sizin Mehdi olduğunuza bu millet inanmaz. Siz kendinizi inandırın.
Bak
Siz adamlarınızı inandırın.
benim öyle bir iddiam yok babam ya, sen bırak, ben Allah'ın gariban kuluyum, sen demagojiyi bırak, o ayakları kimse yemez, bırak.
Böyle şey olur mu ya? Böyle şey olur mu ya? Alın arkadaşlar yayından. Alın.
Alın bu ne ya? Kendi propagandanı yapmaya geldin buraya.
Bırak sen onu. Nerenin Mehdi'si ben hoca bile değilim.
Sen kendi propagandanı yapmaya geldin buraya.
Allah'ın gariban bir kuluyum.
Her türlü soru sorulacak.
Heyecanlanıyorsunuz ki zaten kimsenin böyle bir iddiası yok ki.
Çekin yayından ya.
Siz niye heyecanlandınız ki bu kadar?
Çekin yayından.
Sakin ol.
Çekin yayından. Nedir ya kendini Mehdi zannediyor? Bakın. Adnan Oktar hareketi kim olursa olsun. Zulüm nereden gelirse gelsin. Adnan Oktar işte demin yayını sabote etmeye kalkıp garip işler yaptı ama Adnan Oktar hareketine de bir işkence yapılıyorsa, bir şeyler yapılıyorsa biz onun karşısındayız. Ya başka
Erol Bey, biz size çok çok teşekkür ediyoruz. Biz size bir konuda da kırılmayın diye de zaten söz de verdik. Bir haberimiz var. Siz yorum yapmayacaksınız. Biz size çok teşekkür ediyoruz. Sizinle ilgili olan o haberi şimdi okumamız gerekiyor. Çünkü Twitter'dan da çok sayıda yorum geliyor. Ne oldu Erol Büyükburç cephesinde, evliliği sallantıda mı gibi. Biz o haberi okuyalım. Siz herhalde burada olmak istemezsiniz. Belki de yorum da yapmak istemezsiniz.
Yani neyse yani hayat işte. Tamam, hoşça kalın.